Yazmak insanın özünü anlamak ve insanın özüne inmektir bence. Ve benim yazma sebebimse her yazdığım şiirde kendimi daha daha iyi anlamak. Çünkü şiir yazarak kendimi daha iyi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Özellikle duygu ve düşüncelerimi.
Kopya mı çekiyorsun?
Yani kopya en sevdiğim. <laughs> Ben zaten öyle demeyi planlıyordum, o yüzden yoksa çekmeyi olur mu?
Olur olur. Başlıyoruz.
Şimdi ODTÜ mü?
Genç yazarlara ne söylemek istersin mi soruyorum şimdi.
Yok.
Manevrayı mı soruyorum?
O biliyor sorusunu ya. Ben de sormaya gerek yok. O direkt açıklıyor.
Tamam o zaman.
Tamam, ODTÜ'yü aç.
Birleştiriyor ama bana rüzgarı anlatıyor.
İsmim Umut Sami Yılmaz. Felsefe bölümündenim. Öyküm ne?
Sesin çok az. Gelmez.
Öykünün adını unuttun sandım ya.
Biraz sesli.
İsmim Umut Sami Yılmaz. Felsefe bölümündenim. Öyküm adından da anlaşılacağı gibi aslında bir şark portresi. Doğu'nun belirli felsefi temalara, ölüm gibi, yaşam gibi bakış açısını anlatıyor. Ve tabii en temelinde tüm edebi eserler gibi insanı ele alıyor.
Yazmak benim için konuşmanın klişeleşmiş olduğu bir dünyada, bir yaşamda yazarak farklı bir şekilde kendimi anlatma biçimi olarak. Dergide Yemen Denizi'ne Bakarken adlı bir hikayem var. Yemen Denizi'ne bakan
İsim soyisim söyleme.
İsmim Ahmet Raşit. Psikoloji bölümü hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Dergide Yemen Denizine Bakarken adlı bir hikayem var.
Bunları
17
Başladım ben.
kaçırmaman lazım.
tane sen kime aldın ya? <laughs>
Ben kime aldım? Etrafımdaki arkadaşlarıma, anneanneme, özellikle anneannem edebiyat dergileri okumayı çok seviyor. Kitap okumayı çok seviyor. Kardeşime aldım. Teyzeme göndereceğim. Ben onu unuttum. Muğla'ya teyzeme göndereceğim. Kuzenim falan da okusun diye. Onlar da çok seviyorlar. Ama genelde işte arkadaşlarım burada okuyan özellikle. Bir de ben tiyatro hani ODTÜ oyuncularında olduğum için oradaki bazı arkadaşlara da söylemiştim hani isteyen var mı diye. Onlar da istemişlerdi. Hepsini toptan aldım. 17 tane oldu. Bütün Yazmak benim için aslında ben yazmaya biraz geç başladım. 10. sınıf civarlarında başladım. Edebiyat öğretmenim sağ olsun. Ya yazmayı şu şekilde tanımlayabilirim ben. Yaşama mücadelesi ve bu süreçte bir hani kendimi ifade etme yolu olarak düşünebilirim. Yani yazmadığım zaman kendimi rahatsız hissediyorum ama her anda da yazmayı hani ihtiyaç olarak görmüyorum.
Şu an çok daha güzel hava. O zamanlar çok kötüydü.
Kaçıncı yılın okulda Fırat?
3. yılım bu. Bakalım, <laughs> hazırlıkta okudum ama yani sınıfta kalmadım. Bence gayet iyiyim.
Genç yazarlara ilk önce ODTÜ'ye gelmelerini tavsiye ederim. Daha sonra ODTÜ Genç Yazarlar Topluluğu'na gelmelerini tavsiye ederim. Okula gelir gelmez aslında kendimi bir anda ODTÜ Genç Yazarlar Topluluğu'nda buldum. Ve iyi ki de bulmuşum. Çok mutluyum.
Aynen.
Aa, çok çıkmadım oradan. Tam oldu.
Şuraya şöyle seri vereyim.
Hazır mıyız? Ama çantaları güzel gösterelim yani öyle boş.
Çantayı güzel göster. Nasıl yapalım? Olmaz.
Deniz'le Burak var ya bize tutuyor.
Adın ve bölümün.
Merhaba, ben Naz Özbey. İngilizce öğretmenliği 1. sınıf öğrencisiyim. <laughs> Devam etse miydim yazılarıma ya?
Yazından
<laughs>
Manevra sana ne anlatıyor, neyi anımsatıyor?
Manevra benim için uzun süre sonra kavuştuğunuz bir dost gibi. Çünkü bu benim için uzun süreli bir hayaldi. Hiç düşünmedim ODTÜ'ye geldiğimde bir dergide yazım olur ve gerçekten benim gibi insanlarla tanışırım ve bu konularda muhabbet ederiz diye hiç düşünmedim. O yüzden kavuşmak yani manevra benim için.
Mühendisliği bölümü hazırlık sınıfıyım. Yazım Zıtların Aynılığı adlı bir yazı. Uyarı ve çağrı olarak anlatılıyor. Bir daha alabilir miyiz?
Tekrar. Şöyle buraya mı geçelim? Koşuyor muyduk?
Ne yapıyoruz?
Bu nedir böyle, ne yapıyorum?
Çöpçü.
Dedim dur biraz.
Oo. YouTuber'dan
Bu ne böyle?
seçmeler.
Hadi tamam.
Şey diyecektim dur.
<laughs> Bu kamera arkası olsun.
Manevra farklılıklarını zenginlik olarak gören ve hani yazma tutkusu etrafında birleşmiş insanların birliğini anlatıyor diyeceğim.
<laughs>
Tamam, başlıyor muyuz?
Manevra sana ne anlatıyor, neyi anımsatıyor?
Manevra bana farklılıklarını zenginlik olarak gören, yazma tutkusu etrafında birleşmiş insanların birliğini anlatıyor.
Hocam merhaba. Adınızdan ve dergideki yazılarınızdan bahseder misiniz? Evet. Peki manevra sizin için ne ifade ediyor tam olarak? Hmm. Aa.